<laughs> Hell Design.
Öğrendiğim iyi oldu.
Ankara on sekiz. Hmm, Ankara bebesi her yerde. Aha. Hell Design, sen tanıt kendini bakalım. Sen neysin? An- ama o Ankara değil, Ankara değil mi? Ankara bebesi değil mi? Bir Olaf oynayalım hadi ya. Abi ne yaptı? Ne oldu? Skill'lere bastım. Atmadı filan.
Hayda. Sıçrası yok.
Tamam, heal da yok.
Tamam tamam tamam.
Ölseydim. Ne oğlum?
Ben gelmeye çalışıyorum.
Ah, attım Q'ya bak.
Güzel.
Ejder gitti ama ya.
Gel gel. Güzel.
Ne bileyim, işte olacağım ben bunda.
E, E dönecek. Devam et devam et. Syndra geliyor.
Ben korkmuyorum hiç şimdi.
Yok korkma. Lan E atamadım adama. Sandım.
Hı,
Nay anan.
çok güzel. Olaf'ın gücü ya. Sadece şeyleri verdik. O biraz can sıkıcı.
Ya o.
Bir tane ejder, bir tane de vadi verdik. O biraz can sıkıcı.
Pardon. Dojlamasan daha iyiydi. Buna dive atamam ben ya.
Bu nerede dolanıyor ya?
Zaya ya. Ya yürü git. Onu salar mıyım ben ya?
Başını alırsın desene şunu.
Ya siktir git sana onu salar mıyım ya? Ultiye belki de gerek yoktu ya. Ama insan atmak istiyor gene de. Ben buna da girerim bu arada ya. Aha.
Ah ultin olsa. Jax gelebilir sana kanka.
Jax bu kanka zaten.
Geliyorum bana doğru kaç istersen. Gel sıçrasını attı.
Yani kesemeyecek zannettim lan. Kalırlarsa dümdüz dive atarız bunlara. Tamam kanka tek atacaktır o.
Ama hemen farma geliyor. Al sana farm.
Dive atmaya gerek yok ya. Şu bir tane daha vursun.
Devam et ona.
Ultiye ihtimal karşı bastım ya çok hasar yerim diye.
Ana onu satayım.
Sterak. Okey. Çıkabiliriz ya. Alacak iki kule aldık. Reset alabiliriz yani. Eliz, hani Eliz var. Başka var mı? Ivern var. Ivern'ın de iyi ama.
Hı.
Gerçi Ivern'ın düz yürüme galiba. Yok, Ivern'ın Ivern gibi bir şey yok herhalde başka. Bir yere kadar savaşırım.
Jax burada.
Geldim.
on can kilo kondun abi.
Dümdüz gitsem kesemez miyiz bunu?
Devam et. Devam et.
Ne diyeceğim? O da bende kalsaydı Penta oynardım burada.
Devam et. Devam et.
Ne diyorsun kanka?
Jungle Deep'e bakar mısın ya? Ay.
Oy.
Sen desteğinize kadar.
Devam et.
<laughs> Base'e geç, devam et. Kesiyor la bu beni. Of.
Tamam uğraştı alayım.
Jax Junk ezikti bu arada. Jax Junk fantezi artık ya. Eski, eskiden de o.